Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugünkü videomda sizlere e, şiir önerilerimden bahsedeceğim. Size toplam altı tane şiir kitabı önerisiyle geldim. En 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 beğendiğim şiirle, şiir kitabıyla başlayacağım. Başlıyorum. Öncelikle birinci olarak Özdemir Asaf'tan Türk şiirinin en özgün şairinin kitabı Yalnızlık Paylaşılmaz. Bunu ben lisede bir arkadaşım vermişti, okumuştum. Tabii o zaman kendi kitabım olmadığı için çizememiştim. Sonra kendime gittim, yenisini aldım. Hmm, zaten on iki lira ama daha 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 ucuz bir fiyata almıştım. Ve okudum, tekrardan okudum. Yani ben bu şiir kitabını iki defa okudum. Ve şöyle gözüküyor mu? Yani şu kadar yer işaretlemişim. Mükemmel bir kitap. Yani yalnızlığı e, esas alıyor şair. Ama içerisinde sevgi temalı şiirleri de var. Yani mesela yalnızlık bir şiirini yazmış, sonra altına o şiire istinaden ikiyi yazıyor. Mesela yalnızlık bir, yalnızlık iki diye. Bu şekilde ilerliyor. Ama çok şiir var içerisinde ve hepsi birbirinden güzel. Size bir tane okuyayım hemen. O var. Gözlerimizin önünde ilginç bir yaşam sürdürdü. Anlattı, dinledi, güldürdü. Ölümü düşünmüyorduk, düşündürdü. Yani insanı, yani bizleri esas alan aslında her şeyi e, işlemiş diye düşünüyorum ben. Mesela şöyle bir şiiri daha var. İlk biri vardı. O ilk ağlamayı bulup herkesi güldüren. Sonra da bunu unutup ağlarcasına gülen. Mesela Yalnızlığa Övgü diye bir şiiri var. Ondan da hemen bir dörtlük okuyayım size. Mutluluğun gözü kördür, yalnızlık sağır. Ondandır biri tökezleyerek yürür, öbürü uykusunda bile bağırır. Toplamda dört kıtadan oluşuyor. Bu şekilde bu kitabı okuyun. Benim en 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 beğendiğim şiirler arasında. Sonra Orhan Veli'den Sakın Şaşırma. Ee, zaten biliyorsunuzdur, Yapı Kredi Yayınları'nın şiir kitaplarını zaten biriktiriyorum. Bu da çok güzel. Ee, Orhan Veli'nin şey var, Beni Bu Güzel Havalar Mahvetti diye bir şiiri var. Belki oradan tanırsınız şairi. Yani bunu da severek okumuştum ama bunda hiç şey yapmamışım. Sadece birkaç yeri mesela kalemle, e, fosforlu kalemle çizmişim.
Anlatamıyorum şiiri var mesela, biliyor musunuzdur bilmiyorum. Hemen okuyorum. Anlatamıyorum. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım duyuyorum, anlatamıyorum. En en beğendiğim şiiri mesela bu Orhan Veli'nin. Eğer almak isterseniz de e, arkasında sekiz lira yazıyor. İnternet üzerinden almanızı tavsiye ederim. Bir diğer e, şairimiz tekrardan Özdemir Asaf. Bu da yine Yapı Kredi Yayınlarından e, dokuza kadar on adlı şiir kitabı. Bunda da yani postit yapıştırmamışım ama altını çizdiğim yerler var. Mesela burada en en beğendiğim şiir, bir dakika. Ölümün Yükselişi ve Çöküşü. Ee, hemen iki, iki bölüm okuyayım. Ne zaman bir yakını ölse birinin, onu ilk ölüm sanır, kalır o. Ne zaman bir sevdiği ölse birinin, onu en ölüm alır, kalır o. Böyle böyle e, ilerliyor. Mesela bu ölümle ilgili şöyle aşağı kadar. Yani bence aşırı derecede haklı mesela o şiirinde. Bunu okuyun. Ben şiir okumak istiyorum ama okuyamıyorum diyorsanız Özdemir Asaf'la başlayabilirsiniz. Çünkü yani dili o kadar özgün ki yani hiçbir yerde yok diyebilirim. Ben mesela Özdemir Asaf'ın şiirlerini gerçekten bayılarak okuyorum. Mesela diğer şairlerde belki zorlanıyor olabilirim. Mesela Cemal Süreyya'da zorlanıyorum. Şu an size önerilerim arasında mesela Cemal Süreyya yok. Ama Özdemir Asaf'ın tüm kitaplarını önerebilirim mesela. Bu şekilde. Bir diğer kitap ise Turgut Uyar'dan Göğe Bakma Durağı. Ee, zaten Göğe Bakma Durağı adlı şiiri çok popüler bir şiir. Durma göğe bakalım. Bunu da lisede okumuştum. Göğe Bakma Durağı. Yine bir arkadaşımın önerisiyle. Şöyle mor bir kalemle çizmişim hatta. Yani kitaptaki tek çizili olan şiir bu. Bunu da almak isterseniz eğer, bu da altı T L. Yine Yapı Kredi Yayınlarındandı. Yapı Kredi Yayınlarından son olarak önerdiğim bir diğer şiir kitabı ise yine Yapı Kredi Yayınlarından Nazım Hikmet'in Henüz Vakit Varken Gülüm adlı şiir kitabı. Bu şiir kitabı da e, yine sekiz T L yazıyor arkasında. Daha uygun bir fiyata alabilirsiniz.
Ee, yine Nazım Hikmet'i zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yine Türk şairlerinden kendisi. Çok güzel şiirleri var. Yani bence bu şair, yani Nazım Hikmet deli dolu yazmış. Yani ben açıkçası böyle düşünüyorum. Yani herkes kendisinden bir şeyler bulabilir bu kitapta. Ama e, ben şiir okuyacağım, neyle başlayayım diyorsanız bununla başlamanızı tavsiye etmem. Öncelikle bence Özdemir Asaf'la başlayın derim. Nazım Hikmet Ran. Yani çok güzel. Yani tam böyle şey bir kitap bu aslında. Hediye etmelik bir şiir kitabı. Hani bir şey, bir kitap hediye etmek istersiniz ama e, bulamazsınız ya. Arkadaş olsun, dost olsun, kime nasıl bir hediye bilmem ama yani kitap hediye etmek isteyip de hangi kitabı alacağınızı bilmiyorsanız bunu öneririm açıkçası. Bence tam hediyelik bir kitap. Çok güzel. Her tarzda olduğu için diye söylüyorum yani. Mesela şey var, içerisinde bir şiir var. yirmi dört Eylül bin dokuz yüz kırk beş adlı. Şimdi diyeceksiniz ki tarih. Yani şiirin başlığı tarih mi? Evet, tarih. En güzel deniz henüz gidilmemiş olanıdır. En güzel çocuk henüz büyümedi. Böyle devam ediyor. Sonra mektuplar var içerisinde. Size bir şiirini okuyacağım. Ee, hemen çok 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 kısa. Mavi Liman. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Kubbeli, çınarlı mavi bir liman. Beni o limana çıkaramazsın. Hediye edin. Ama aynı zamanda okuyun. Ve son önerim olan şiir kitabı ise Didem Madak, Ahlar Ağacı. Ben Didem Madak'la tanışma kitabım Ahlar Ağacı. Bayıldım yani kitaba bayıldım bakın. Yani şöyle her yerinde var yani, yok yok değil. Dop dolu. Yani bu kitabı okuyun. Dersiniz ki evet ben böyle bir şiir kitabı yazmak istiyorum aslında. Ben, ben şiir yazsam herhalde böyle yazarım dersiniz diye düşünüyorum. Ben öyle düşündüm çünkü. Tabii düşünceler farklı olabilir, bilemem ama ben çok beğendim. Diğer kitaplarını da beğendim ama önerebileceğim en güzel Didem Madak'ın. Zaten üç tane var. Onların üçü de Metis, Metis'te yayınlanmış.
Şimdi diyeceksiniz ki Didem Madak'ı çok övdün. Bir tane şiirini oku. Işıl diye bir kardeşi var. Yani Işıl'a. Karınca Kumu adlı bir şiirini okuyacağım ama son sayfasını. Üç sayfa sürüyor şiir. Ben son sayfasını okuyacağım size şimdi. Hatta buranın altını çizmişim. Demek ki kendimden bir şeyler buldum. Evet, şimdi size bir şiirini okuyorum. Kardeşim, biriciğim. Bazı yaralar yararlıdır. Buna inan. Bazı yaraların ortasından küçücük bir el sanki geçmişine çiçek uzatır. Bazı yaralardan sızan kanla tüm geleceğin yıkanır. Bazı yaralar. Sayıyorum, sayıyorum. Hiç bitmiyor güller. Sensiz hiç bitmiyor zaman. Belki saymayı mutsuzlar bulmuştur. Mutsuzlar hep sayar. Bizler mihsabıyız hayatın. Tam on gün oldu. Gamzelerinden su içmiyor kuşlar. Kardeşim, biriciğim, hadi çık o karanlık odadan. Evet. Didem Madak'tan okumak istiyorsanız eğer, bence ilk önce bu kitabıyla başlayın. Beğeneceğinize eminim. Bu şekilde arkadaşlar bugün sizlere toplamda bu kadar şiir kitabını önerdim. Eğer benim tavsiyemle alır okursanız beni de hikayenizde etiketlemeyi, paylaşmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz eğer beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve video hakkındaki fikir ve görüşlerinizi aşağıya yorum olarak da bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sevgiyle ve kitapla kalın.